İmam Ahmet ve İmam Ebu Davud rahimehumallah'tan gelen bir Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayeti. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki giydiğiniz zaman ve abdest aldığınız zaman sağlarınızdan başlayın. Muhterem, mükerrem, müşerref işlerimize başlarken abdest almak öyledir, giyinmek, örtünmek bakımından öyledir. Sağdan başlamamız gerektiğini öğreten rivayet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gördüğünüz gibi sadece bize namazı, orucu, zekatı, haccı vesaire ibadetlerimizi anlatmıyor. Aynı zamanda bize bir hayat tarzı, bir mümin tavrı öğretiyor. Bu bize ait bir şey. Ondan biz bütünüyle hayatın İslami kodlarını öğreniyoruz. O bize bunu bir muallim olarak, Kur'an'ın ifadesiyle bir muallim olarak hayatı mümince nasıl yaşayabileceğimizi, nasıl yaşamamız gerektiğini anlatıyor. Yemek yemekten tutun, tuvalet adabına kadar, giyim kuşamdan birbirimizle münasebetlerimize kadar her şeyimizi İslami bir renge boyamak, Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun yaşamanın tek yolu. Onu da bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öğretiyor. Bunları biz Kur'an-ı Azimüşşan'a bakarak öğrenemiyoruz. O bize temel kodları veriyor tabiri caizse. O temel kodların detaylandırılması, hayatın her karesine, her alanına tatbik edilmesi, tamim edilmesi ancak sünnet-i seniyye ile mümkün oluyor gördüğünüz gibi. İmam İbn-i Mace, Darimi ve daha başka hadis imamları Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan naklediyorlar. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İnnemâ ene lekum mislul validi li veledihi. Ben sizin için ancak bir evladın babası gibiyim. Ben sizin babanız yerindeyim, babanız konumundayım yani. Uallimukum, size öğretiyorum, talim ediyorum. Sizin mualliminizim aynı zamanda yani. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hela adabını bile öğretiyor ümmetine. Bundan daha tabii bir şey olamaz. Bu öğretim işine başlarken burada kendisinin bizim için ne ifade ettiğini anlatmak bakımından İnnemâ ene lekum mislul validi li veledihi buyurması çok cali bir dikkattir yani. Bir baba veya bir anne çocuğunu yetiştirirken, bebeklikten, çocukluktan yetiştirirken ona her şeyi öğretiyor. Nasıl yiyecek, nasıl içecek, nasıl davranacak, hangi kelimeleri kullanarak konuşacak, hangilerini kullanmayacak, büyüklere nasıl davranacak, eşyayı nasıl kullanacak. Bunları hep çocuklara ana baba öğretiyor.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sıfırdan bir ümmet inşa ediyor. Sıfırdan bir toplum inşa ediyor. O toplumu bizim için detay gibi görünen konularda dahi büyük bir hassasiyetle, büyük bir titizlik ve özenle yetiştiriyor. Sağ elinizi şurada kullanın, sol elinizi burada kullanın. Helaya gittiğinizde şuraya dönün, buraya dönmeyin, şu kadar taş kullanın, şunları şunları kullanmayın. Buraya kadar öğretiyor. Evet, o bir muallim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun bizim için, ümmet için, insanlık için ifade ettiği misyon bu ahir zamanda bazılarının dediği gibi bir postacılıktan ibaret değil. Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmekten başka bir vazifesi olmayan, onu da tebliğ edip ondan sonrasını insanlara bırakan, insanların günlük işlerinden itikatlarına kadar hiçbir meseleye karışmayan bir peygamber değil. Hatta bu arızalı peygamber algısında Kur'an-ı Kerim'de zikredilen hükümlerin pek çoğu da aynı zamanda diğer peygamberlerden de tevarüs edilmiştir. Yahut cahili adetlerinden de burada kalıntılar vardır. Kur'an-ı Kerim bunları da onaylamıştır, tasdik etmiştir. Dolayısıyla çok yeni bir şey getirdiğini söylemek mümkün değil, doğru değil. Öyle o kadar şişirmeyin der gibi. Böyle bir peygamber, böyle bir kitap algısıyla karşı karşıyayız bugün. Bu çok tehlikeli bir şey. Kitap bizim için nedir? Peygamber bizim için nedir? Ne ifade eder? Bunu gene onlardan öğreneceğiz. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne bil enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum. O bizim için nefislerimizden de evla, nefislerimizden de ileri. Eşleri de bizim annelerimiz. O babamız, eşleri de annelerimiz yani. Biz de onların çocukları, sıfırdan alıp bebeklik çağından yetiştirdikleri çocuklarıyız. Sahabe-i kiramdan itibaren bu ümmet Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin eteğine tutunarak yolunu bulmuş, büyümüş, kendini tanımış, şahsiyetini bulmuş, geldiği yeri, durduğu yeri ve gideceği yeri öğrenmiş. Evet, o bir muallim. O bize Kur'an'ı öğretiyor, o bize fıtratı öğretiyor, o bize hikmeti öğretiyor, o bizi tezkiye ediyor. İbrahim ve İsmail aleyhisselamın dualarında olduğu gibi. Hatırlayın, Kur'an-ı Kerim'de bu dört yerde, hatırlayabildiğim kadarıyla dört yerde hemen hemen birbirine çok yakın ifadelerle geçen bir dua idi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben atam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annemin rüyasıyım buyurmuştu.
İşte o duada Rabbena veb'at fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim diye dua etmişti. O iki aziz peygamber. Rabbimiz bizim soyumuzdan gelecek olanlara kendi içlerinden bir Resul gönder. O Resul onlara senin ayetlerini tebliğ etsin, tilavet etsin. Birinci misyonu budur Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yetlu aleyhim ayatike. Onlara senin ayetlerini tilavet etsin, okusun, tebliğ etsin. Ve yuallimuhumul kitabe, sonra kitabı onlara öğretsin. Vel hikmete, hikmeti öğretsin ve yüzekkihim, ve onları tezkiye etsin. Bakara suresindeki bu ayet gene Bakara suresinde bir başka ayette ve onun dışında iki ayette daha وَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ diye başlayan ayette mesela bu Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu olarak ifade ediliyor bize. Allah müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermek suretiyle onlara lütfu ikramda bulunmuştur. O öğretiyor, yuallimuhumul kitabe vel hikme. Kitabı öğretiyor, hikmeti öğretiyor aynı zamanda. Kitabı öğrenmek, kitabın ahkamını öğrenmektir. Kitabın nasihini, mensuhunu öğrenmektir. Mücmelini, mübeyyenini, müfesserini, müteşabihini, muhkemini öğrenmektir. Nüzul sebebini bilmektir. Kıraat vecihlerini bilmektir. Tefsir usullerini bilmektir. Bunların temeli hep Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e dayanır. Onun öğretmesine dayanır. Bu sebeple diyoruz ki özellikle bizim usul ilimlerimizin, usulü fıkıh ve usulü din ilmimizin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle sünnet-i seniyye ile varoluşsal bir ilişkisi vardır. Oradan koparamazsınız onu yani. Bunlar böyle masa başında bu ümmetin alimleri oturmuşlar, düşünmüşler, usul olarak ne vaz edelim, ne yapalım, ne edelim teorik olarak tartışmışlar ve bunu kitaplara yazmışlar, böyle değil. Bu bizatihi sünnet-i seniyye ile hayati doğrudan bir irtibatı bulunan, orada zeminini bulan bir iştigal sahasıdır, bir disiplindir. Her iki usul için de bunu söylememiz lazım. Dolayısıyla bu usullerden neş'et eden, teferri eden ilimler de, fıkıhtı, hadisti, tefsirdi, kelamdı. Bu ilimler de bu zemine oturdukları için, bu zemine yaslandıkları için sünnet-i seniyye ile Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle irtibatlıdır.
Bu binayı yıkalım, yerine yenisini yapalım diyebilir miyiz? Teorik olarak diyebiliriz. Yani bizden evvelkiler bu binayı nasıl kurduysa biz de yıkarız. Bunun zamanı geçti. Şimdi kentsel dönüşüm durumları var. Bunu dönüştürelim, modern bir din binası yapalım. Yapabilir miyiz? Teorik olarak yapabiliriz. Ama yaptığımız o şey Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tensibinden, onayından, tasdikinden geçer mi? Geçmez. Çünkü onun temelini attığı zemini siz berhava ettiniz. Kendinize başka bir zemin kurdunuz. O zeminde kurdunuz bu binayı. O zeminde inşa ettiniz. Onun buna tasdiki yok, onayı yok, rızası yok. Onun için bu bina etrafında bulunan, bu binayı koruyan, kendisini bu binayla özdeşleştiren insanlara ehl-i sünne deniyor. Sünnet ehli denmesi bundan. Yoksa bir kısım cüz'i meselelerde, giyimde, kuşamda vesairede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yapmaktan ibaret bir şey değil bu. Bu hayatı açıklama, hayatı yönetme, Kur'an'ı ve sünneti anlama tarzı konusunda onun gibi yapma misyonudur. Bunu da ondan bağımsız yapmak mümkün değildir. Dolayısıyla bu modern zamanda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin rehberliğini, muallimliğini, öğretmenliğini yadsıyan, inkar eden, küçümseyen, görmezden gelen her türlü anlayış kendisini nasıl takdim ederse etsin sakattır, maluldür ve bid'attır. Bunun adını da bu şekilde koyalım. Evet, o öğretiyor. Kur'an'ı nasıl anlayacağız? Hayatı nasıl yaşayacağız? İnsan insan münasebeti, insanın Allah Teala karşısındaki konumu, mükellefiyeti, insanın diğer mahlukatla ilişkileri ve insanın kendi nefsiyle hukuku Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğrettiği bu istikamette öğrenilecek ki bu İslam bu.